Bu altına tabak mı almış kız? Ama maşallah benim oğluma. Altına tabak da alırmış. Vallahi sen evlenme çağına geldin. <laughs> Seni evlendireceğim. Maşallah maşallah. Kız o ne biçim bir yer silme kız. Eline de hiç yakışmıyor bak hele. Nasıl masayı siliyorsun kız? Ne yapsan kusur buluyorsun ya. Vallahi sen evde kaldın kızım. Kızım sen evde kaldın. El alemin çocukları gezerken ben burada masanı siliyorum. Şunun lafına bak hele, lafa bak, lafa lafa. Seni kimse almaz. Kimse almaz. Geçmiş olsun. Bir insanın da hiç mi eline yakışmaz? Yeter ya. Hiç yakışmaz. Vallahi ben de abim gibi bütün gün götümü koltuktan kaldırmayıp keyif yapacağım. Hadi şimdi kudur. Ama elindeki şeylere bak. Kurban olayım. Kız yere dökme kız. Aa, altında da bir şey yok, tabak yok. Ay kız dur kız. Ay dur kız, döküyor kız. Her yere döküyor kız. Aa, sesin gelmiyor. Error. <laughs> Ay bana fenalık bastı. Ay vallahi bana fenalık bastı. Aa, döktüm. Aa, bu kız beni gebertecek. <laughs>